You are my own hell. I won't let you out my sight, 'cause then I would have no life, and someone else would find your beauty newly mine. I tiptoe nose down, 'cause I have found that I am walking a thin line, being yours and being mine. I think that you know, yeah, I'm on fire.
Selam herkese. Çok uzun zamandan beri ilk defa, hatta pandeminin başından beri ilk defa evden farklı bir yere gidiyoruz. Birkaç günlüğüne akrabalarımızın yanına gideceğiz. Bu bir haftayı da sizinle paylaşmak istedim. Hem final haftam olacak, o yüzden biraz stresli olacak ama en azından evden farklı bir yer görmüş olacağız birkaç günlüğüne. Buraya 2 saat uzaklıkta oturuyorlar. Şimdi yola çıkacağız. Orada görüşmek üzere.
On, spinning around, but I keep rediscovering my awful tolerance for that grain. And with you it's the same, I can't help it. Also, baby, don't you haunt me. Oh, if you want me, let me know. Yeah, baby, don't you let, oh, don't you let me go. Yeah, baby, don't you haunt me. Oh, if you want me, let me know. Baby, don't you let, oh, don't you let me go. Yeah, I'm on fire. And I'm cold as ice. And I'm on fire. If you ask real nice.
Where do the clouds go, baby? I don't know. Maybe they'll be back tomorrow, we won't know. How many times do I have to tell you? Early in the morning, you're beautiful too. Early in the morning, you're beautiful too.
Bugün buraya gelişimizin 3. günü ve benim 2 gündür hep sınavlarım vardı. O yüzden pek fazla bir şey çekemedim. Hatta dün 2 tane sınavım vardı ve bir ödevimi yapmaya çalıştım. Tüm günüm onunla geçti. Dün hiçbir şey çekemedim. O yüzden dünü tamamen atlıyorum. Hemen bugüne geçiyorum. Bugün de bir sınavım vardı. Onu hallettim. Akşama bir ödev yetiştirmem gerekiyor. Ona son kez bir göz gezdireceğim. Bugün biraz hava almak için dışarı çıkacağız. Hazırlandım. Hatta saçlarımı ördüm şöyle. Orada biraz bir şeyler çekerim diye düşünüyorum. Bugünden sonra çekmeye çalışacağım. Çünkü yarın son sınavım kaldı. Ona da girdikten sonra artık sınavlarım bitmiş oluyor. Bir tek almazsam eğer. İyi gelir yani 3 gündür evde sınavlarla uğraşıyorum. Dışarıda görüşmek üzere, artık bir şeyler çekmeye başlayayım. Ama önce size şu bitkileri göstermek istiyorum. Çok güzeller.
Know me, you know that I know you.
Bu favorim ama.
Where does the wind blow, baby? I don't know. But there is a place, I can't tell you where for sure. Falling asleep to rain upon the roof. All of my dreams begin and end with you. All of my dreams begin and end with you. I know you like you know me, you know that I know you. I know you like you know me, you know that I know you. Like you know me, you know that I know you. Even in my sleep, I see you in my dreams. Beauty's so free, you're all I'll ever need. How can I explain the way you make me feel? All that I can say is, I know you. Like you know me, you know that I know you. I know you. Like you know me, you know that I know you. I know you.
Yağmur yağmaya başladı.
Like you know me, you know that I know you.
I know you like you know me, you know that I know you.
Eve geri döndük. Şimdi benim ödevimin tekrardan başına oturmam gerekiyor. Ne yazık ki onu yapacağım.
Moon, moon, baby, shine through and come and save me. I've been missing lady luck ever and I've been waking up too early.
Şimdi son sınavıma giriyorum.
I miss our crazy hazes in the middle of the night. Watch the stars from different places, and the phases we call love won't ever start to change. But do you ever wake up feeling like everything is strange? We should buy a one-way ticket and board onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space. Girl, moon, moon, baby, it's you. Moon, moon, baby, it's true.
5'te 5 yani ama bunu göremediniz. İnanmıyorum. <laughs> Yes! Kuzenimin oyuncakları arasında böyle bir taş boyama seti buldum. Şimdi biraz vakit geçirmek için bu taşları boyamaya çalışacağım. Çok az rengimiz var. 6 tane rengi var sanırım içinde. Şöyle. Hiç açmamışlar. Şöyle bir taş seçtim içinden. Burada açık mavi rengini yapmaya çalışacağım. Bunlar donmuş. Aa, sarı olan donmuş, mavi olan donmamış. Beyaz, beyaz da donmuş. Bir tane rengimiz falan kaldı. Kırmızı, mavi ve yeşil rengimiz var sadece. Ağaç çizsem ama kahverengi koymamışlar ki içine. Böyle bir şey yapmaya çalışacağım. Gökkuşağı tarzı ama sadece 4 rengimiz var. <laughs> Gerçekten çok kötü.
Moon, baby, it's you. I don't want anything else but you. The truth is running away. It started out as funny, now the bees looking for honey, and I don't know what I should say. People ask us what
Instagram'da lavaşla yapılan tostları mutlaka görmüşsünüzdür. Tam o tostların popüler olduğu sırada bizim evdeki tost makinemiz bozuldu ve bir türlü deneyememiştim. Hazır burada tost makinesi varken o lavaş tostlarından denemek istiyoruz. Markete geldik, şimdi lavaş alacağız. Bakalım nasıl oluyormuş, deneyelim beraber. Kalmamış arkadaşlar lavaş. Dün markette lavaş bulamamıştık ama akşam yemeğinde çiğ köfte yaptığımız için eve gelirken lavaş da getirmişler. Bildiğimiz o yuvarlak lavaşlardan değil, çiğ köfte lavaşlarından. Onunla yapmayı deneyeceğiz. Şöyle göstereyim size. Şekli böyle. Ben biraz domates koyacağım, krem peynir koyacağım, kaşar koyacağım. Belki bir de salam sucuk koyabilirim.
You're always talking about leaving. Milk carton, black and white face. Smile vacant for the picture. Parents waiting in the driveway.
Oh, my darling Arizona, why you packing up your suitcase? Hasn't anybody told you? Oh, my mouth on fire.
Pişti ve çok güzel kokuyor. Tadına bakacağız şimdi. Beraber bakalım. Normal tost aslında pek fazla abartmaya gerek yok. Sadece biraz daha pratik. Şimdi bir tane domatessiz yapacağım. Bunun yarısını evdekilerden birine vereceğim.
Won't be yours forever. Holy water, I could be better. It's time to move on. I won't be yours forever. Now I'm waiting in your basement, bloodstains on your pink dress. Don't you leave me on the pavement. You're so good in red, but don't you cry, Arizona. I never wanna see you that way. I'll be your milk carton, darling. Leave me cut, cut up, cut, cut up. Holy water, I could be better. It's time to move on. I won't be yours forever. Holy water, I could be better. It's time to move on. I won't be yours forever. Won't be yours forever.
Bu videoyu burada bitiriyorum. Şu anda çektiğim videoları editliyorum. Sınav haftam olduğu için çok fazla bir şey çekememiş olabilirim ama umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Even in my sleep, I see you in my dreams. Beauty so free. You're all I'll ever need. How can I explain the way you make me feel?
Lan.
All that I can say is
Aa. Arkadaşlar karşıda kimse yok. Öcü atıyor bunları.
I know you like you know me, you know that I know you. I know you.